Evet, merhaba arkadaşlar. Hareket problemlerine devam ediyoruz. İkinci dersimiz. Şimdi geçen dersimizde şunları görmüştük. Herhangi bir e, aracın aldığı yol o aracın hızı ile e, zamanın çarpımına eşitti. Buradan da şunları elde etmiştik. Hız alınan yol bölü zaman, zaman eşittir hız. Ne yaptık burada? Burada çarpma olduğu için V sorulduğunda T'yi karşı tarafa bölü olarak aldık. E, T için de V'yi karşı tarafa bölü olarak aldık. İkinci e, öğrendiğimizde şuydu. E, karşılıklı hareket e, eden iki aracı olduğunda bu araçların karşılaşma sürelerini bulmak için araçların arasındaki mesafeyi hızların toplamına bölmüştük. Bu şu şekilde bir düz hat üzerinde olabileceği gibi şu şekildeki bir e, dairesel e, pist üzerinde de olabilir. Aynı yönde ilerleyebilir araçlar. Bu durumda araçların e, ya da kişiler de olabilir bu. Önemli değil ne oldu. Karşılaşma sürelerini bulmak için aradaki mesafeyi hızları farkına böleceğiz. Tabi biz burada e, geriden gelen aracın e, ilerideki araçtan daha hızlı olduğunu kabul et, ederek bu şekilde yapıyoruz. Aradaki mesafeyi e, hızları farkına böleceğiz. Ve bu şekilde e, geriden gelen aracın ilerideki aracı yakalama süresini e, bulmuş olacağız. Evet, bununla ilgili bir e, örneğimiz e, Ö S S sorusu. Şimdi e, A'dan hareket eden, eden aracın hızı yetmiş beş kilometre bölü saatmiş. B'den hareket eden araç altmış kilometre bölü saat. A'dan hareket eden aracın e, B'den hareket eden araca beş saat sonra yetiştiği verilmiş. Buna göre A ile B arası ne kadardır? Şimdi az önce ne demiştik? E, aracın e, geriden gelen aracın ilerideki aracı yakalama süresi aradaki mesafe bölü hızlar farkıydı. Şimdi burada ne verilmiş? Zaman verilmiş. beş saat. Aradaki mesafe belli değil bize zaten. Sorulan da A ile B arasındaki mesafe olan X soruluyor. Hızları farkı nedir? yetmiş beş eksi altmıştan beş eşittir X bölü on beş. Buradan da aradaki mesafe ne olur? yetmiş beş kilometre olur.
Bu soruyu şöyle de yapabilirdik. Şimdi araçlar beş saat sonra karşılaştıklarına göre bunların bir karşılaştığı bir yer vardır. Burası ne olsun? Şuradaki bir nokta olsun. C noktası olsun. Şimdi beş saatte bunlar buraya varmışlardır. Öyleyse A aracı, A'dan hareket eden yetmiş beş kilometre hızı olan aracın almış olduğu yol nedir? beş çarpı yetmiş beşten üç yüz yetmiş beş kilometredir. Neresi? A ile C arası. Şimdi B'den hareket eden araç beş saat sonra C'ye vardığına göre B ile C arası nedir? beş çarpı altmıştan üç yüz kilometredir. Şimdi burası üç yüz yetmiş beş kilometre, burası da üç yüz kilometre olduğuna göre buraya ne kalır? yetmiş beş kilometrelik bir yol kalır. Bize de sorulan burada neydi arkadaşlar? A ile B arasındaki mesafeydi. Bakın aynı şekilde bulmuş olduk. Evet, bu da e, bununla ilgili e, bir soru. Hemen yapabiliriz. Karşılaşma e, süreleri sorulduğu için T aradaki uza, e, uzaklık bölü hızların farkıydı. Aradaki mesafe ne? Araçlar arasındaki yetmiş kilometre. Hızlar farkı nedir? seksen ile yetmiş arası. Aradaki fark on kilometre bölü saat. Buradan da nedir? Sadeleştirirsek yedi saat sonra bu araçlar karşılaşır. Üçüncü durum iki şekilde karşımıza çıkabilir. Bir tanesi kayık nehirde akıntı yönünde ilerleyebilir. Diğer bir durum, bu durumda ne yapacağız? E, kayığın aslında e, hızı e, ilerlemek için kullandığı hız nedir? Kayığın kendi hızı ile nehrin hızının toplamıdır. Çünkü mantıklı düşünelim. E, şuradaki nehir ne yapacaktır? E, kayığı biraz daha hızlı hareket etmesini sağlayacaktır. Bu yüzden e, asıl hız nedir? Kayığın hızı ile nehrin hızının toplamıdır. Diğer bir durumda kayık nehirde akıntıya zıt yönde ilerlemeye çalışabilir. Bu durumda ne olacaktır? Hızını biraz nehir ne yapacaktır? Kesecektir. Öyleyse e, kayığın nehirde ilerlemesini sağlayan asıl hız nedir? Kayığın hızından nehrin hızını çıkarmamız lazım. Yani biraz azalacaktır.
Şimdi e, şu soruda verilen bilgileri anlatan şöyle bir e, temsili şekil e, resim çizelim. Nehir şu yönde aksın. Şimdi durgun suda e, sandalın hızı ne? Nehir yönünde şöyle devam ediyor. on beş e, mil bölü saat hızla nehir yönünde ne kadar gidiyor? Akıntı hızı üç mil saat olan bir nehirde üç saat ilerliyor. Şimdi akıntı yönünde akıntı yönündeki hızı nedir? İki hızın toplamıdır. Neden? Çünkü nehir üç mil hıza sahip. E, bu e, ne yapacaktır? Kayığın biraz daha hızlı gitmesini sağlayacaktır. İşte bu asıl hız nedir? İkisinin toplamı olan hızdır. Bu şekilde ne kadar ilerliyor akıntı yönünde? üç saat ilerliyor. Öyleyse aldığı yol on üç çarpı on sekizden elli dört mil bölü saattir. Şimdi bu sandal ne yapıyor? Akıntı böyleyken sonra şu yöne doğru hızı on beş yine. Bu yöne doğru kaç saat ilerliyor? iki saat ilerliyor. Tabi burada ne olacaktır? Biraz sonra e, kaç olduğunu bulacağız. Hızı biraz azalacaktır. Ne kadar azalır? Şimdi şu üç e, mil kayıya bir kuvvet uygulayacak ve bu hız üç miktar azalacaktır. Dolayısıyla asıl hız nedir? on iki mil bölü sa- e, saattir. Dolayısıyla kayığın, e, sandalın nehrin e, zıttı yönünde almış olduğu yol nedir? iki çarpı on ikiden yirmi dört mil bölü saattir. Bize burada sorulan neydi? Toplam kaç mil yol almıştır? yirmi dört mil e, zıt yönde yol almıştı. elli dört milde e, nehir yönünde yol almıştı. Toplam ne olur? yetmiş sekiz mil bölü saat olur. Bakın burada ne yaptık özetleyecek olursak. Nehir yönünde nehrin hızı ile kayığın hızını topladık asıl hızı bulmak için. Zıt yönde ilerlerken de farkını aldık. Buraya dikkat edelim. Evet, e, bu örnekte verilen bilgiler neler? Şu şekilde buraya aktaralım. Daha sonra e, bu verilen bilgileri kullanarak bizden neler isteniyor onu sırayla bulalım. Şimdi bir motor var. Bu motorun e, hızı belli değil. Buna V diyelim. E, akıntıya karşı sekiz saat ilerliyor. Akıntının e, şu yönde olduğunu kabul edelim. Ve bu akıntının hızı da belli değil.
Şuraya da V M diyelim, motorun hızı. Bu yön, e, bu yönde ne kadar ilerliyor? sekiz saat ilerliyor. Aynı kayık bu sefer ne yapıyor? Tabi akıntı yine bu yönde. Aynı kayık e, dönüyor. Akıntıyla aynı yönde dört saat yol alıyor. Buradaki süre dört saat. Motorun hızı, akıntının hızı. Ee, bize burada sorulan ne? Motorun saatteki hızı nedir? Şimdi yol belli. Yol e, dört yüz kilometre. Burada da yol aynı. dört yüz kilometre. Şimdi burada saat ve e, yolun e, uzunluğu belli. Her ikisinde de. Belli olmayan ne var? Hız var. dört yüz kilometreyi sekiz saatte almayı sağlayan V hızı dört yüz bölü sekizden elli kilometre bölü saattir. Bu nedir? Bakın V M ile V arasındaki farktır. Motorun hızını, hızından akıntının hızını çıkarmamız lazım. Neden? Çünkü zıt yönlü oldukları için akıntı motorun hızını biraz azaltacaktır. Bu yüzden farkını aldık. Onu biraz önce izah etmiştim. Neden öyle yaptığımızı. Şurada da şuradaki hız dört yüz bölü dörtten nedir? E, yüz kilometre bölü saattir. Bu V ne, nedir? Aslında bakın dikkat edelim. Aynı yönde oldukları için bu yüz kilometre V M ile V A'nın toplamıdır. Şimdi bu iki denklemi ne yapacağız? Birlikte çözerek motorun hızını bulacağız. Yani V M'yi bulacağız. Şimdi şu elimizdeki iki tane bilgiyi kullanarak V M'yi bulabiliriz. Şöyle alt alta yazalım. Motorun hızı ile e, akıntının hızının toplamı yüz. E, farkları elliymiş. Buradan V M'yi bulacağız. Alt alta toplarsak bu iki bilinmeyeni bir denklem sistemi gibi e, düşünülebilir. X artı Y, X eksi Y gibi. İki tane V M eşittir yüz elli. İki karşı tarafa bölü olarak geçeceği için buradan motorun hızı ne bulunur? yetmiş beş e, kilometre bulunur saatteki hızı. Evet, dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Problemlerinde karşımıza çıkan diğer bir soru türü de e, trenin belli bir tüneli geçme süresi e, ya bir köprüyü geçme süresiyle ilgili sorular. Şimdi burada nasıl bir e, mantık izleyeceğiz? E, bunu e, anlamaya çalışalım. Şimdi e, tren e, tüneli T gibi bir sürede geçtiğinde aldığı yol nedir? Bakın dikkat edelim. Trenin almış olduğu yol Şu şekilde tünele e, giren bir tren şu şekilde bakın hareket ediyor ve tüneli bitirdiği an T süresi içerisinde almış olduğu yol nedir? Trenimiz tam şu noktadan başladı. Hangi noktaya geldi? Şuraya geldi. Bakın. Buradaki mesafe nedir? Tünel artı trenin boyu. Bu nedenle tren sorularında trenin boyu artı tünel ya da köprü neyse alınan yolu bulurken ikisini topluyoruz. Eşittir hız çarpı süre. E, bu örnekte şimdi e, süre belli. Uzunluğu seksen metre olan bir trenin e, dört yüz yirmi metre uzunluğundaki bir tüneli geçme süresi belli. E, ne soruluyor bize burada? Hız soruluyor. Öyleyse burada hız sorulduğuna göre e, yolu belirlememiz lazım. Yani yirmi beş saniyede alınan yolun ne kadarlık bir mesafe olduğunu belirlememiz lazım. Şimdi uzunluğu seksen metre olan şöyle bir tren ne yapıyor? Şöyle bir tüneli yirmi beş saniyede geçiyor. Dolayısıyla seksen metre trenin boyu, dört yüz yirmi metrede tünelin boyu. Buradan biz e, trenin almış olduğu yolu bakın. Bakın bizim trenimiz ne yapıyor? Şu şekilde hareket ediyor ve tüneli bitiriyor. Almış olduğu yol nedir? Bakın ikisinin toplamıdır. Onun için dört yüz yirmi metre artı seksen metre alınan yol eşittir süre çarpı yirmi beş saniye çarpı hız. Burada metre ve saniye, metre bölü saniye sorulduğu için herhangi bir çevirim yapmaya gerek yok, dönüşüm yapmaya. beş yüz metre bölü yirmi beş V eşittir nedir buradan? yirmi metre bölü saniyedir. Evet, bununla ilgili güzel bir soru. Daha güzel izah edebilmek için şöyle temsili bir şekil çizip bununla çözmeye çalışalım. Şimdi uzunluğu doksan metre olan bir tren var. Sonra iki yüz kırk metre olan bir tünel var trenin hemen önünde. Bir tünel daha var. Yalnız bu tüneller arasında bir boşluk var. Bunun da mesafesi verilmiş. yüz doksan metreymiş. Diğer tünelin boyu üç yüz seksen metre ve trenin de hızı verilmiş. Bize buradan e, sorulan trenin e, şu noktadan Şu noktadan şu noktaya e, geçme süresi soruluyor. Şimdi bakın dikkat edelim. E, ne olacak burada trenin hareketi? Şuradan e, tren hareket ediyor bakın. Birinci tüneli geçiyor. Devam ediyor. Hala yol almaya devam ediyor. Boşluğu da geçiyor. İkinci tüneli de geçiyor ve tüneli çıkmış oluyor en son ikinci tünelde. Aldığı yol ne? Bakın şimdi. Aldığı yol şöyle buraya taşırsam bakın tren nereden başlamıştı harekete? Şuradan başlamıştı ve nereye geldi bakın. Geldiği yer burası. Yani burası yol olmuş oluyor. X eşittir ne olur? Hepsini topladığımızda iki yüz kırk metre, yüz doksan metre, üç yüz seksen metre, doksan metre. Topladığımızda dokuz yüz metre olur. Alınan yol neydi? Hız çarpı zamandı. Hız ne burada? Verilmiş zaten. on sekiz metre bölü saniye. Süre belli değil zaten. Bu soruluyor. Süreyi bulmak için de burada çarpma olduğu için ne yapacağız? Çarpmanın tersi olan bölmeyi yapacağız. on sekiz karşı tarafa bölü olarak geçer. Buradan t ne, nedir? elli saniyedir. Yani şu tren şuradan şu noktaya elli saniyede gelir. Evet, buraya kadar biz e, herhangi bir aracın belli bir mesafedeki sabit hızından bahsettik aslında. Şimdi bir araç e, belli bir noktadan diğer bir noktaya sürekli aynı hızda gitmez ki. Mesela ne olur? E, araç A'dan başlar. İşte V bir hızıyla belli bir mesafe yol alır. Daha sonra bakar ki yol düzenli değil, hızını düşürür veya yol düzeldi, hızını artırır. Tabi bu e, bu arada e, hızların e, süreleri farklıdır. Yani A'dan şöyle bir e, F gibi bir noktaya T bir sürede yol alırken F'den C'ye V iki hızıyla farklı bir hızla e, farklı bir süre yol alabilir. İşte böyle bir durumda biz aracın ortalama hızından bahsediyoruz. Ortalama hızını bulmak için e, toplam alınan yolu ne yapacağız? Toplam e, süreye böleceğiz. Yani V bir çarpı T bir e, A'dan F'ye alınan yol artı F'den C'ye alınan yol V iki hızı çarpı T iki süresi artı e, diğer bir hızda V üç V üç çarpı T üç alınan yolların toplamı bölü toplam süre nedir? T bir artı T iki artı T üç. İşte bu şekilde bulduğumuz bir değer aracın A'dan B'ye e, ki ortalama hızdır. Şimdi eğer bir araç e, A'dan B'ye V bir hızıyla gidip A'dan B'ye V bir hızıyla gidip V iki hızıyla dönüyorsa biz bu e, aracın ortalama hızını şu formülle kolayca bulabiliriz. Evet, bu sorunun çözümünü şu şekilde bir şekil hazırlayarak bulmaya çalışalım ortalama hızı. Şimdi bir aracın gideceği yolun dörtte birinden bahsediliyor. Öyleyse biz bu aracın alacağı bu yola dört x diyelim ki tam sayılarla işlem yapalım. Şimdi dörtte birini V hızıyla gidiyor. Yani x mesafelik yolu şuraya C noktası diyelim. A'dan C'ye V hızla gidiyor. Sonra ne yapıyor? Geriye kalan yolun, geriye kaç yol kaldı? üç x'lik bir yol kaldı. Bunun üçte birini buraya D diyelim. Burayı da iki V hızla gidiyor. Sonra kalan yolun ne kadarlık yol kaldı şimdi? X, x'lik iki tane gittiğine göre iki x'lik bir yol kaldı. Burayı e, hangi hızla gidiyor? üç V hızıyla gidiyor. Buna göre ortalama hız nedir? E, bunu bulmaya çalışacağız. Ortalama hız neydi? Ortalama hız alınan yol bölü toplam alınan yol bölü toplam süre. Şimdi e, araçların e, bu aldığı yolların süreleri farklıdır. Bakın. Burayı T birlik bir sürede almıştır. Burayı T iki, burayı da T üç. Şimdi T bir, T iki, T üçleri bulalım. Çünkü bize toplam süre lazım. T bir e, alınan yol bölü X bölü V. T iki alınan yol ne burada? Bakın C'den C'ye X. Hız ne? iki V. T üç alınan yol ne? iki x bölü üç V. T bir artı T iki artı T üçü bulmamız lazım. X bölü V artı X bölü iki V artı iki x bölü üç V. Payda eşitlememiz lazım burada altı ile. Payda eşitlediğimizde on üç x bölü altı V buluruz. altı x, üç x daha dokuz x, dört daha on üç x buluruz. Burada toplam süredir. Şimdi ne yapacağız? Yolu, alınan yolu neye böleceğiz? Toplam süreyi. Alınan yol nedir? Bakın alınan yol A'dan B'ye olduğu için dört x'tir. dört x bölü, şunu yapıyoruz bakın dikkat edin. Alınan yolu toplam süreye böleceğiz. Toplam süre ne? on üç x bölü altı V. Şimdi buradan Birinciyi aynen çarpı ikinciyi ters çevirip çarparsak altı V bölü on üç X. Şu x'ler sadeleşir. dört çarpı altı yirmi dört V bölü on üç. Bize de sorulan neydi? E, ortalaması kaç V olur diye sorulmuştu. Cevabımız nedir buna göre? yirmi dört bölü üç olan B şıkkıdır. Bir araç K kentinden M kentine saatte kırk iki kilometre hızla gitmiş ve V kilometre hızla dönmüş. Bize aracın ortalama hızı verilmiş. Buna göre ortalama hız kırk sekiz kilometre olduğuna göre dönüş hızı nedir? Bu soruluyor. Şimdi ortalama hız neydi? Yol bölü toplam alınan yol bölü toplam yol bölü süreydi. Şimdi toplam yol nedir? Bakın yol aynı. X artı X. Yolun ne kadar olduğu belli değil. Biz X e, kilometrelik bir yol kabul edelim. E, gidiş X olduğuna göre, dönüş de X olduğuna göre ikisini toplamamız lazım toplam yol için. Şimdi iki tane süre var burada. T bir, birinci süre nedir? Bakın hızı kırk iki kilometre, aldığı yol X olduğuna göre alınan yol bölü kırk ikidir. İkinci süre nedir? Alınan yol X, hız ne? Belli değil ve öyleyse şuraya ne yazacağız? X bölü kırk iki artı X bölü V eşittir kırk sekiz. Şimdi şurayı çözerek V'yi bulacağız. Evet, şimdi burada gerekli işlemleri dikkatli yapalım. X artı X iki x bölü, şurayı şu şekilde yazabiliriz. X çarpı bir bölü kırk iki artı bir bölü V eşittir kırk sekiz. kırk sekizin paydasında bir var. Şöyle burada içler dışlar çarpımı yaparsak kırk sekiz x bir bölü kırk iki artı bir bölü V eşittir iki x. Çarpma olduğu için her iki tarafta bu x'leri sadeleştirebiliriz. Aynı şekilde şurada iki ile kırk sekizi de sadeleştirebiliriz. yirmi dört olur burası. yirmi dört çarpı bir bölü kırk iki artı bir bölü V eşittir bir. bir bölü kırk iki artı bir bölü V nedir? Bu bura çarpma olduğu için yirmi dört buraya bölü olarak geçecek. bir bölü yirmi dört. bir bölü V eşittir bir bölü yirmi dört eksi bir bölü kırk iki. Burada e, gerekli e, payda eşitliği yapılırsa V eşittir elli altı bulunur.
Böylece aracın hızı, ortalama hızını E şıkkı olarak bulmuş olduk.